Arkadaşlar merhaba. Oynayak.net kanalına hoş geldiniz. Sleeping Dogs oynuyoruz. Tam oyun çözümü yapıyoruz. Ben Oğuzhan. Şu anda 10. videomuzu çekmekteyiz ve gideceğimiz yerde yapacağımız görevde hemen o videonun başında yazan Minibus Racket. Hemen kenara not defterime de yazıyorum bunları. Görevlerin hangi videonun hangi görev olduğunu unutmamak için bir yandan da not defterime yazıyorum. Minibus Racket şey yapacağız. Minibüs <laughs> süreceğiz bildiğiniz. Hani nedir o? Kızılay Bilkent, pardon, Sıhhiye Bilkent şeyini yapacağız. Seferini yapacağız. <laughs> Ankara'da olanlar bilir. Şahsım Bilkent Üniversitesi'nde eğitim gördüğünden sık sık kullanıyoruz Sıhhiye Bilkent hattını. Her neyse. Ama gitmeden önce 9. videonun sonunda bahsettiğim gibi 9. videoyu yaparken bir Jade Statue bulmuştuk. Yani Kung Fu hocamızın heykelciklerinden, çalınan heykelciklerinden birini bulmuştuk. Tapınakta, fotoğraf çektiğimiz tapınakta. Onu hocamıza götüreceğiz. Hocamız bize yeni bir Kung Fu tekniği öğretecek. Ondan sonra da bu minibus racket görevine devam edeceğiz. Şimdi ilk önce Return Jade Statue tarafına gidiyoruz. Kung Fu kursuna. Navigasyon açıkken fark ediyorsunuzdur. Tabii ki şimdiye kadar fark etmemiz imkansız ama yine de bir oyun çözümü videosu anlatıcısı olarak bunu anlatma gereği duyuyorum. Navigasyonu açtıktan sonra bir göreve giderken şey çıkar. Ne çıkar? Allah, polis eziyorduk az kalsın. Bakın hem haritada navigasyon çıkıyor, yol, hangi yolu takip edeceğimiz, hem de renkli oklar çıkıyor. Hangi yöne dönmemiz gerektiği. GTA gibi değil, GTA oynarken dönüşleri kaçırabiliyoruz bazen. Fakat bunu oynarken, Sleeping Dogs oynarken
I found one of your statues.
A sheep. This is good. What would you like?
kaybolmamız, dönüşü kaçırmamız, sapağı kaçırmamız hemen hemen imkansız. Çünkü sen oklarla, yeşil oklarla hangi sapaktan girmemiz gerektiğini, hangi virajdan, hangi kavşaktan nereye dönmemiz gerektiğini belirtiyorlar. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Özellikle hız gereken görevlerde, hani bir yere hızlı ulaşmamız gereken görevlerde ve birini takip ederken Gitmemiz gereken noktaları takip etmemizde, hemen kaçırmamamızda, görmemizde çok faydalı oluyor. Şimdi önümüzde yine diğer Cop Upgrade ve Triad Upgrade'lerde olduğu gibi iki seçenek çıkıyor. Ya bunu seçeceğiz ya bunu seçeceğiz. Bu Sweep Kick Amanda'yı, Amanda aman ha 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 hey. Güzel sarışın ablamızı buraya getirdiğimizde bize hocamızın öğrettiği süpürme tekmesi. Şimdi tackle strike, strike after tackling the enemy. Oh. Ha, bunu biliyorum. Adamı tutup yere indiriyor ve sonra da suratına çakıyor. Yani adamın sarılıyor, yere atıyor ve sonra da suratına indiriyor bir tane. Alttakini seçersek. Bunu seçersek de ikisi de güzel teknik. Bunda da iki tık yapıyoruz. Üçüncüyü de basılı tutuyoruz. Bu da sersemletici bir diz darbesi veriyor. Ve düşmanlarımız sersemlediğinde kafalarında beyaz bir çember, nedir o? Spiral dönüyor. Sersemlediği zaman bize saldıramıyorlar. O yüzden mesela birisini sersemlettikten sonra benim tavsiyem aynı kişiye saldırmaya devam etmeyin. Bir başkasına saldırın. O kendine gelinceye kadar başkalarını elimine edin. Sonra sersem herif zaten dövüşmeye tekrar başlayacaktır. Çünkü sersemledikten sonra bir daha vurunca hemen ayılıyorlar. O yüzden sersemlemişken bence bırakın. Ha, canı az kalmışsa tabii ki dalın hani sonuna kadar. Ben Tackle Strike değil, Charge Knee Stun yapacağım. Neden yapacağım? Çünkü ilk öğrendiğimiz tekniğe çok benziyor. İkinci olarak da daha kolay. O yüzden size göstermek açısından daha kolay olacağını inanıyorum. Diz darbesini nasıl yapıyoruz? İki tık yapıyoruz. Üçüncüyü basılı tutuyoruz. Nasıl? İlk öğrendiğimiz teknik nasıldı? Bir tık yapıp ikinciyi basılı tutuyorduk. Süpürme tekmesi atıyordu. Bir vurup ikinci de süpürüp yere düşürüyordu adamı. Bunda ise iki tık yapıp üçüncüyü basılı tutuyoruz. Bunda da diz darbesiyle düşmanı sersemletiyor. Nasıl oluyor? Tık tık tık. Tık tık. Ha bak, burada ikinciyi basılı tutunca süpürme tekmesi yaptı. 1, 2 ve üçüncüyü basılı tut. 1. Arada da <laughs> ilk tekniği uyguluyorum. 1. Ha, hızlı yapacağız. 1, 2, üçüncüyü basılı tut. Tamam. Şimdi hepsi saldıracak. Hepsini dövelim. Hop.
Have you been drinking? Ugly!
Allah Allah.
Frightened me. I can see you struggling with the weight of your shame. Please stop by again to find one of my statues.
Evet. Sersemletici diz darbesini de öğrenmiş olduk. Hemen hiç durmadan devam ediyoruz. M. Mission'ın Allah. Mission'ın M'si tuşuna basarak sıradaki görevimize otomatik çalıştırıyoruz navigasyonu. Burası hatırlarsanız Winston'ın anasının lokantası.
My man Wei, you done good. You restored
Hatırlarsanız 5-10 saniye sonra
What's going on?
Going on offense.
cutscene'leri geçeceğimi söylemiştim.
Taking over Marlboro Drive. One man per stop. Anybody gives you shit,
Fuck them up.
smack them around, no killing.
What, afraid of a little blood?
Dog Eyes' son on Yee. We're taking the route, not declaring war.
Kicking ass is fine by me.
Aa, wow. Bu görevde minibüsçülük yapıyoruz. Yani bildiğiniz minibüsçülük, başka bir şey değil. Durakta duruyoruz,
I'll take this one.
Good job.
yolcu oluyoruz.
Yeah, kick his ass.
Ha, indiriyormuşuz. Ha.
喂，我諗緊，How come I'm not after Dog Eyes?
Adam indiriyoruz. Bizim adamlardan biri.
Shouldn't we be fighting 18K?
Dog Eyes'ın adamlarından biri durağı tutmuş.
Dog Guy came after us.
Onu şey yapıyormuşuz.
This is payback. Plain and simple.
What if Dog Eyes complains to Big Smile Lee?
Minibüste ne drift yapılır ya. Yukarıdaki şeyi görüyorsanız <laughs> yani
What if he sends Mr. Tong after us?
Look, dude.
insanın gülesi geliyor.
Dog Eyes might work for Lee, but Winston answers direct to And nobody's going to fuck with the chairman.
Hop. Hop. Ha, burada iyi bir kavga olacak. Hop. Tam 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 tam.
This is our stop now.
Duraklar da çetelere ait arkadaş. Ne saçma bir düzen var burada ya. Polis hiç çalışmıyor mu? Ha ha ha. Hop. Tada. Yeni öğrendiğimiz tekniği uygulayalım biraz.
Yeah, fuckers! All right, you good with your fist. I'll give you that.
Thanks.
Yeah, we have another guy with us a while back. He was good with his fist, too. Came out of nowhere. Good story. Didn't talk much. You remind me of him. A lot. Turned out he was a cop. That's why he couldn't kill anyone, see? So now we know how to spot a rat.
You talking about? You know that?
You know what they do to traitors, right? When Tong is done with them, he buries them alive. 6 feet under. Nobody coming for you.
Fuck you, Conroy.
I still think about that poor fucker sometimes.
Let's go.
No, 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 you stay here. I'll do it. Watch how a real man does it.
Son of a bitch.
Wait, you better get them!
Hey, you. You want this route, you gotta pay for it.
Are you stupid?
Tamam. O rakip minibüsün yanına gidip yaklaşıp
I already paid those guys.
Belongs to Winston now.
kornaya basacağız. Kornaya da H.
Winston? I don't know no Winston.
Horn'un H'si. Ne bileyim. Başka H harfiyle başlayan H. Hani H2O var ya. H, H harfi. Hatay'ın H'si. Ha. H ile başlayan şehir adı bulamadım bir ara. Hatay'ın H'si olan tuşa basarak korna çalıyoruz. Soldaki barı dolduracağız işte. Korna çala çala.
Pull over and I'll tell you about it.
You're wasting my time.
How about I break your legs and see how you drive then, huh?
I still drive better than you. I finish my rope before you finish picking your nose. Winston must be recruiting dumbass peasants from across the border. You never seen a car before? Go back to your mule before you get hurt. Okay, I'm going.
Get out of here. I'm taking your passengers.
Okay.
There's a slight problem with your bus, so we're doing a change. Don't worry, people. After a quick change of drivers, we're on our way.
Aha da yandık. Hemen
Hang on.
Sol CTRL ile uçurun düşman çete araçlarını.
Let me off! I don't want to be a statistic.
Mistaken identity, people. Don't panic.
咩事啊嘛？冇嚇我啊！
Just relax.
I am the police. Dumbass.
救命啊！你啲衣嚟定定幾好啊！
The real bus driver never drives like this.
No, I'm not. Şimdi solda Passenger Satisfaction diye bir bar çıktı. Yolcuların huzurluluğu diyelim artık. Yolcu mutluluğu. Yolcuları mutlu tutacaksınız. Çarptınız mı? Ne bileyim, yanlış bir hareket yaptınız mı? Yolcular huzursuz oluyor. Yolcuları huzurlu tutacağız. Denk durunca geri doluyor zaten. Durağa geri götüreceğiz. Olay budur.
Here we are, people.
Dolmuşçuluk görevi de bu kadar.
Probably the most exciting thing to happen all week. You're not driving the Sim Sang Shui route, are you?
10. Görevimiz olan minibüs Racket görevde sonlandı. 15.000 dolarda gelir elde ettik. Araba almamız çok yakındır. Sabırlı olun. Çok yakında bir araba alabileceğiz. Bir dahaki oyun görevimizde görüşmek üzere. Oynayak.net izlemeye devam edin. Teşekkür ederim. Bu arada lütfen aşağıda eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, yorum yapın, hatalarımızı, eksiklerimizi lütfen belirtin. Her türlü eleştiriye açığız. Teşekkürler.